Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlayacağız, başlayacağız arkadaşlar. Ee, Survival serisi. Bu seriden daha videolar gelecek. Ee, şu an daha yeni başladık oyuna. Ev yapacağız ilk bölümde. Ondan sonra daha çiftlik yapacağız, bahçe yapacağız, bir sürü şey yapacağız arkadaşlar. Sizin sadece abone olup videomuza like atmanız yeterli.
Evet arkadaşlar. Odun keserek başlayalım. E, en baştan koyunları öldürelim ki yatak sıkıntımız olmasın. O yüzden ben yatak koyun öldürmeye gideceğim. Sen kal burada.
Bence direkt kasılıp videoda ev yapıp videoyu bitirelim.
Aynen.
Sen hiç koyuna şey yapma. Direkt sadece kasılalım. Arkadaşlar bu arada evimiz iki katlı olacak. Üst katında, alt katında tek kişi oturacak. Yani bir kişi üst katında, bir kişi alt katında kalacak.
Neredesin sen?
Ben doğdum zaten.
Tamam gel. Crafting table yapacağım. Şöyle yapayım daha kolay olur. Koyuyorum crafting table'da odun yere.
Koy.
Ya odunların azını şey yap. Yani odun kalsın envanterinde çünkü ev kenarları odun. Ben yapayım mı?
Ben de yardım ederim sana. Sadece sen yardım et.
Hı, koyu odundan kesme. Beyaz, ay, beyaz odundan.
Ben koyu kesiyorum.
Ay beyaz değil. Meşe. Meşe mi ne? Bu odundan kes işte bak.
Oğlum ben koyu meşe kesiyorum. Bu da meşe de koyu hali. Ya boş ver ya, o kadar da bir şey olmaz.
Hı. O zaman evin kenar, evin kenarlarını benim kestiğim odundan yapalım. Hayır, evin içini benim kestiğim odundan yapalım. Evin dışını senin kestiğin odundan yapalım.
Tamam, bu, bu kadar odun evin dışına yetecektir. Sende kaç tane var? Odun.
Hmm.
Niye onların hepsini çevirdin? Onlarla evin dışını yapacağız.
Tamam ben toplarım. Şu koyularla mı evin dışını yapacağız?
Tamam. Hı hı. Ya koyu topluyor. Hayır, koyularla evin içini yapacağız.
Tamam. O zaman sen çevirme, sen açık topla.
Hı? Ben açık topladım baya.
Tamam o zaman onları çevirme.
Hı hı. Koyuları çevireceğim.
Evi şuraya yapalım direkt.
Siz şurada kalın, siz de şurada. Ben birazcık daha keseyim. Tamam, sen bitir. Ben keserim ya.
Tamam ben evin yapımına başlıyorum o zaman.
Hı hı. Sen köşelerini falan ayarla koy ben. Birazcık daha.
Ben de burası mı uygun mu ki burası ya ev yapmak için? Şurası daha uygun.
Baltam kırıldı.
bir, iki, üç, dört. Şuraya kapı.
Sana atıyorum eşyaları.
bir, iki, üç, dört.
Böyle atılmıyor muydu ya?
Şuradan şu kenara şey koyacak. bir, üç, dört, beş, altı.
Sen yapak o evi. Bana baltanı atma ya da ben kendim baltanı.
Atayım mı? Al atayım, sen topla.
Ben bir sürü şey yaptım.
Al al attım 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 attım.
Hı. Crafting table da getirir. Koyu toplayacağım ben. Çünkü koyular çok lazım. Evin şeyleri kenarlarını da yap. Mesela üste doğru direkt çıkart. Ondan kenarlarını da yap. Yan, yan odun koyarak. Onu ben ayarlarım. Böyle yukarı doğru çıkart, çıkart, çıkart. Dört açık yapar. Diğer hatta şey yapar. Kenarlarını da yapaydın ya.
Kenar.
Sen çık. Tamam, eğil, eğil.
Yan tarafa doğru. Böyle mi yapacağız, açık mı?
Oraya açık. O, orayı ben ayarlarım.
Bana Aynen geri kalanı sen ayarlarsın.
Sen onu.
Şimdi onları bana at hepsini. Onları hepsini bana at. Sen çıkma. Ben çıkıp da hemen bitireyim. At. otuz bir tane var ya.
Tamam ben şöyle o zaman.
dört. Bu kadar mı? Evet.
Arkadaşlar bu videoda üst katı yapar mıyız bilmiyorum. Eğer çok video uzun sürerse üst katı diğer videoda yaparız.
Evet abi. Yatakları da diğer videoda yaparız.
Aynen.
Niye kapattın?
Hayır bu blokla bu blokla mı yapacağız?
<laughs> Şey yap bunu.
<laughs> Tamam o zaman ben altını böyle yapayım.
Kır. Cam yapmayacak mıyız? Cam için boşluğu sonra bırakırız.
Cam boşluk bıraktım ha bak aha.
Ama
E ben orayı da öyle yaptım.
yapma.
Tamam hayır yapmıyorum da artık. Yani yaptıydım. Lan.
Bu kenar bitti. İnşallah odunumuz yeter. Yetmezse arkadaşlar ben birazcık daha keserim. Sen niye koyma eşyaları çevirmedin? Ha, ben kırdıydım değil mi onları? Ben çevireyim.
Tıklaman lazım.
<laughs> Atıyorum aşağı.
At aşağı.
At.
Ee, üst katı yapalım mı? Süreye bakayım.
Sonra.
Üst katı aslında yapabiliriz yani bu videoda.
Aynen. Evin camlarını diğer videoda yaparız o zaman.
Aynen. Ee, benim oğlum crafting table sende mi?
Hı.
Ben kırıp da geliyorum crafting table.
Birazcık odun getirsene kral.
Oğlum bende bir sürü odun var.
Açık açık.
Tamam.
Yetmeyecek çünkü. İkinci katı yaparsak eğer.
Şöyle.
Yetmedi.
Madenin altına falan da ineceğiz arkadaşlar, madene falan.
At. Kırdın mı?
Şu olma bu mu?
Hayır, onlardan değil. Şunlardan.
Nasıl bu mu?
Aha, onlardan. Çok azıcık getirsen yeter. Kaç tane? Bir, iki, üç, üç.
Tamam.
Başka yapılacak yeri yoksa.
Şimdi nasıl açacağım ben sana bunu?
At sen yere. Ben alırım orada. Öyle atılıyor mu? He, sen o ayarı yapmışsın.
Evet. Tamam o zaman üst katı bakayım.
Hı, tamam.
Tamam o zaman ben mer e, crafting table'ı kırmayayım. Crafting table'ı koyayım.
Koy buraya.
Bana bir blok atsana, yardım edeyim.
Şey yapamam zaten. Ay, şöyle merdiven yapayım.
Sandık yap, sandık. Tamam. Dur ben sandık yaparım.
Başka ne gerekiyor? Sadece üst katı yapıp bitirelim bu videoyu. Daha ilerlerde bir sürü şey olacak çünkü.
Aynen.
Ee, chest bir, iki, bir.
Sandığı atsana birazcık odun.
Sen yaptın mı?
Ne? Sandık yaptım ben.
Hadi ya. Tamam zaman bu benim olur, öteki senin olur.
Boş ver. Ya öyle ayrı ayrı olmaz. Aynen. Bilmiyorum. Boş ver. Ayrı olmasın. Koy yanına, belki bazı ayırırız sandıkları koy.
Şöyle şöyle. Şu anlık ayrı olmasın.
Şuraya bir tane daha koy.
Ee, bir dakika ya, bir dakika. Üst katı yapıp bitirelim şu videoyu.
Ama o zaman sandığa bir şey at.
Arkadaşlar şey e, akşam oldu.
Odun at.
Biz videoyu durduralım. Sabah olunca bir daha e, devam ettireceğiz.
Evet arkadaş. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sabah oldu. Chest odun atsana biraz.
Şey yapmam lazım ya.
Siyah odun at. Merdiven var bayağı. Bende on tane var.
Gerçi merdiven gerekmiyor ya. Dur şunu atıyorum ben.
Chest'e siyah odun at.
Ya, odun bitti lan. Sen siyah odunu yine yap, ben merdiveni yapıyorum.
Zemini beyaz odunla yapalım.
Beyaz mı? Tamam o zaman. Diğer duvarları mı şey?
Şu anda ben siyah odunu kesiyorum. Zemini yaparız sonra. Diğer bölümü kalır zemin herhalde. Hızlı yapalım hadi hızlı.
Ha.
Çatıyı bitire koy diyeceğim de sende blok yok.
Şöyle. Şöyle ben. Lan.
Zemini beyaz bloktan yapacaksak çatıyı da beyaz bloktan yapmamız lazım.
Aynen aynen.
O yüzden ben beyaz blok kırıyorum. Baltam kırıldı.
Şöyle. Ve blok aynen. Tamam sen bana beyaz blok versene Hamza. Bende dokuz tane var çünkü.
Benim baltam kırıldı ya. Balta atsana bana. Varım yanına.
Ha, o beyaz blok mu?
Hı hı.
Tamam sen ondan at. Ben baltayı attım sana.
Bunlar daha güzel gözükmez mi?
Attım mı lan?
Ne?
Beyaz blok atsana. Zemini yapacağım.
Tamam atıyorum dur.
Zemini bu beyaz bloğu şey yaparak mı atayım yoksa beyaz odundan mı atayım?
Odun, oduna çevir.
Tamam oduna çevireyim.
Yani tahtaya çevir.
Yani, aynen işte. Tamam sen topla, ben zemini yapıyorum. Şunu da kırayım. Lan Allah ya çıkamadım. Hop hop hop. Hop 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 şöyle.
Üst kat kimin olacak Hamza, alt kat kimin olacak?
Fark etmez.
Tamam o zaman üst katı ben alıyorum. Sen de biraz atsana bana bir dakika.
Eşyalar benim katımda olacak.
Aynen. Hayır.
Ben tam
Öyle mi olacak lan?
otuz iki tane atıyorum chest'e.
Şu şey, hayır şey olsun. Yani üst katta ayrı chest, alt katta ayrı chest olsun. Yani ikimiz de farklı chest olsun ve ortak chest olsun.
Mecbur böyle atmak zorundayım.
Yo, basılı tutarak atabilirsin.
Yok, yarısı atılmıyor, tamam. Böyle.
Tamam, ben şöyle üst katı.
İnşallah kapı kırılmaz. Kırılmadı.
Duvarları nasıl yapacağız?
Senin bloğun bitti mi? Beyaz blok. Atsana. Duvarları yine aynı yapacağız.
Duvarları aynı. Ha, şu bloktan mı? Tamam. Atayım mı?
Atsana beyaz.
Sen baltayı bana ver, ben o, o zaman o odundan toplayayım.
Atıyorum.
At. Ben nereye <laughs> attın onu?
<laughs> Bilmiyorum.
Nereye gitti?
Yarısı düştü herhalde.
Oha.
Benim karnım da acıkmaya başladı yavaş yavaş. Çok koşmadığım için çok acıkmadı hiç. Ay yanlışlıkla iki kere. Beyaz onu kırsana. Kır ama.
Ben on altı tane kırdım, yetmez değil mi? on yedi oldu.
Hayır ondan değil, öbürkünden.
He, bundan.
Ya yetmez.
Tam bundan kırıyorum.
otuz tane falan kır ondan.
Lan kazmam kırıldı. Ay balta.
Kazma.
Kaç tane şu beyaz var?
Bir, iki, iki tane.
dört, altı. iki mi?
Hı hı. İki tane kırsan yeter. Ya dört tane değil, iki tane. Al.
Tamam geliyorum. Neredesin? Attım. Kazma var mı lan chest'te?
Hayır yok. Ama bir sürü eşya var.
Ben şu crafting table'dan kazma yapayım.
Evin zemini tamam. elli dört tane toprak oldu.
Tamam. Duvarı sen de o blok yok mu?
Merdivenin altı tamam mı?
Merdiven altını yapacağız mı? Altına altına blok.
Blok olmasın ya, kalsın.
Hamza ben de yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz tane var. Arkadaşlar bu videoda e, çatıyı yapmayalım. Sadece şu duvarların köşelerini yapıp bırakalım. Çünkü biraz uzun oldu gibi video. Köşeleri yapıp bırakalım. Diğer videoda devam edeceğiz. Hamza ben sana atıyorum. Hayır duvarı yapma. Sadece köşeleri yapan bu videoya. Çünkü biraz uzun oldu.
Nasıl?
bir, iki, üç, dört.
Aa, koyun gördüm. Koyun öldüreyim.
Tamam sen öldür. dört, bir, iki, üç, dört. iki, üç, dört.
Kenarları yapıp bırakacağız.
Tamam. Hamza gel yanıma bitirelim videoyu. Üst kattayım.
Dur şuraya da tamamlayayım da bari kötü gözüküyor.
Kötü gözükmez.
Tamam.
Evet arkadaşlar burada videonun sonuna gelelim. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.